Herkese merhaba arkadaşlar, İkiz Oyunları'nda yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber deney yapıyoruz 3. Bu deneyimizde balonun içine su dolduracağız ve kalem saplayacağız. Balonun içine hava olmadan bakalım kalem içine saplanacak ve balon ne patlayacak ne su kaçıracak. Biz içinde hava olarak denedik ve talihsizlik yaşandı. Ondan dolayı havasız deneyeceğiz.
Mesela şöyle yapalım, bekle. Bekle, bekle, dur dur. Sen al, çıkar şunu. Çıkar.
Neden?
Çıkar.
Çıkarttım.
Ben sıkıyorum, sen de tak. İçinde hiç hava olmayacak yani.
Takabilirsem taktım.
Al. Bomboşuna vakit kaybı. Ben çok zekiyim ya.
Hemen su dolduruyoruz.
Ve doldurup gelelim.
Gelelim. Ve geldik. Şimdi gene küçük bir baloncuk kaldı ama onların sıkıntı olmaz düşünüyoruz.
Bence olmayacak. Olmayacak dedi.
Olmadı. <laughs>
Hey.
Belki biz yapamamışızdır. Kalem ucu gene sivriydi ama. Şöyle gördüğünüz gibi sivriydi.
Kamera su oldu. Tamam, sildim.
Gördüğünüz gibi biz başaramadık. Ya olmuyordu ya da biz başaramadık. Bu videodan
Başaranlar varsa onlar. İki balon gitti.
başaran varsa ben başardım desin.
Evet. İki balon gitti.
İki balon gitti.
İsraf. Neyse, beleş almıştık. <laughs>
Evet, beleş.
Evet.
Bu videodan da bu kadardı. Balonlarımız rahmet eylesin. Bunları <laughs> aşağı inek göbek. <laughs> Allah rahmet eylesin. Bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye.